Kahramanmaraş'ın Pazarcık ilçesi merkezli 7.7 büyüklüğündeki depremin görüntülerini sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. O noktada ekipler çalışmalarını hız kesmeden sürdürüyor. Hemen dakikalar önce Diyarbakır, Şanlıurfa ve Malatya'dan yeni deprem görüntülerini sizlerle paylaştık. Şiddetli artçı sarsıntılar devam ediyor. Uzmanlarla da konuşmaya devam ediyoruz. Özellikle bu artçı sarsıntıların da devam edebileceği, daha da bir süre içerisinde, hatta biraz önce konuştuk, 2 yıla kadar süren bir süreçte de devam edebileceği öngörülüyor. Çünkü 7.7 büyüklüğünde bir depremden bahsediyoruz. Elbette artçı sarsıntı dediğimiz sarsıntılar da maalesef yüksek rakamlarla seyrediyor. 6.6'ya kadar bile çıkan artçı depremlerden bahsediyoruz ki dakikalar öncesinde de umarız bir yıkım meydana gelmemiştir ama Diyarbakır, Şanlıurfa ve Malatya'da şiddetli artçıları da sizlerle paylaştık. Tabii bilgiler de gelmeye devam ediyor. Bir vatandaşımızdan Adıyaman Gölbaşı ilçesi köylerinden Harmanlı köyünde durumun ağır olduğu ve enkaz altında kurtarılmayı bekleyenlerin olduğu ve AFAD ekiplerinin de şu anda o noktada gelmesini istedikleri mesajlarda bizlerle paylaşılmaya devam ediliyor. Bu noktada bunu da söylemiş olalım. Evet, yoğun çalışmalar devam ediyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamaları vardı değerli izleyenler. Bir kez daha sizlerle paylaşalım. Erzincan depreminden sonraki en büyük depremle sarsıldık dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan. İlk andan itibaren çalışmaları yakından takip ettiklerini ifade etti. 9000 personel arama kurtarma çalışması yürütüyor dedi. Her geçen saniye bu çalışanlara, bu ekiplere bir yenisi daha ekleniyor. Türkiye'nin dört bir yanından elbette ki destek gelmeye devam ediyor. Devletimiz tüm kurumlarıyla imkanlarını seferber etti dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Deprem bölgesinde arama kurtarma ekipleri ve ekipmanlarının sevk edildiğini ifade etti ve rakamları bizlerle paylaştı. 912 vatandaşımız o noktada hayatını kaybetti. 5385 vatandaşımızın yaralandığı, 2818'de binanın yıkıldığı bizlerle paylaşıldı. Şu anda da bölgelerde artçı depremlerin sürdüğü ifade ediliyor ve görüntüler de bizlerle paylaşılıyor. Değerli izleyenler, işte canlı bir şekilde ekranlara geliyor. Bölgede şiddetli bir deprem daha meydana geldi. Malatya'dan geliyor bu görüntüler, sizlerle paylaşılıyor. Diyarbakır, Şanlıurfa ve Malatya'dan canlı bir şekilde ekranlarınıza geliyor. Bir binanın yıkımı daha Görüntüleri bizlerle paylaşıldı. Bir son dakika gelişmesi olarak veriyoruz. Yeni bir görüntü olarak üzülerek sizlerle paylaşıyoruz. Artçı depremlerin devam edeceğini uzmanlar bizlerle paylaşmıştı ve bu dakikalarda da o artçı depremlerden biri daha meydana geldi. Adana, Diyarbakır, Şanlıurfa ve Malatya'da artçı depremlerin meydana getirdiği işte bir binanın daha maalesef yıkıldığı görüntüler bizlerle paylaşılıyor. Hem uzmanlar tekrar tekrar ifade ediyor. Bakın şu anda da Malatya'dan gelen görüntülerde bir hasarlı binanın daha yıkımının gerçekleştiği ifade ediliyor. O noktadan vatandaşların uzaklaşması gerekiyor değerli izleyenler. Bunun altını çizelim. Yaşanan panikte işte bu şekilde görüntülerde bizlerle paylaşıldı. Vatandaşlar kaçarak o noktadan uzaklaşmaya çalışıyor. Malatya'dan geldi bu görüntüler. Hemen Malatya merkezde o noktada da vatandaşların büyük bir şu anda Kandilli Rasathanesi'nden de bir bilgi geldi değerli izleyenler. Yeni bir depremin meydana geldiği söylendi. Kahramanmaraş Gözpınar Ekinözü bölgesinde 7.5 büyüklüğünde Maraş merkezli bir depremin yaşandığı bizlerle paylaşıldı. 7.5 büyüklüğünde Kandilli'den gelen bir bilgi, bir son dakika bilgisi son depremin şiddetini de gözler önüne seriyor. Artçı deprem diyemiyoruz buna çünkü 7.5 büyüklüğünde bir depremden bahsediyoruz. Ciddi bir rakam yine gözler önüne serildi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.